Merhaba. Arkadaşlar 25 sorudan oluşan bir sınav yapacağız. Dikkatlice izleyin. Bugün ilk 25 soruyu, belki de yarın da geri kalan sorular çözeriz. Arkadaşlar kanal desteklemek için videoyu beğenin. Biliyorsunuz kanal sadece beğenilerle, sizin desteğinizle ayakta kalıyor. Geçelim sorularımıza. Sorulara geçmeden önce hayati birkaç ipucu vereceğim. Akşamki sınavda karşılaşacaksın bunlarla, emin ol. Bu levhada arkadaşlar, bu fotoğrafta yol hakkı 1 numaralı araçtadır. Yani 2 numaralı araç 1 numaralı araca yol verecek. Dikkat ederseniz yol daralıyor. Levhayla da belirtilmiş. Devam edelim. Yine burada bir araç görüyorsunuz. Bakın sarı çizgiler var. Şu sarı çizgiler var ya, bakın engelli bir araç var. Tekerlekli sandalyeyle gidiyor. Araç diyorum, kişi. Bu sarı çizgiler engelli yol arkadaşlar. Görme engelliler, diğer tekerlekli sandalyeler için. Ama bir araç gelmiş oraya park etmiş. Yani engelli kişinin işini zorlaştırmış. Bu da neyi gösterir bizde? Sorumluluk bilincinin zayıf olduğunu. Araç sürücüsünün sorumluluk bilinci zayıftır. Trafik adabına uymamıştır. Kişi hakkını ihlal etmiştir. Bu levhaya bakarsak bir tane üstte levha var. Otomobiller 70 ile diğer araçlar 60 ile gidebilir diyor. Şu fotoğraf makinesi de EDS işareti anlamı. Yani burası elektronik olarak denetleniyor. O halde 1 ve 2 numaralı araçlar 70 ile gidecek. 3 ve 4 numaralı araçlar 60 ile devam etmelidir bu yolu. Bu da sınav sorusu. Bir başka ipucumuz ise arkadaşlar tezkereci yöntemi sınavda çıkar. Zaten biz bunun kaşık yöntemi vardı, onu anlatmıştık videolarda. Bu da yeni çıkmaya başladı. Tezkereci tekniği unutma. Bu da sınavda çıkar. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Arkadaşlar videoda beğenin mutlaka. O kadar uğraşıyorum. Tıbbi yardım haberleşmesinde iletilecek mesaj nasıl olmalıdır? Gizli, şifreli, ayrıntılı ve uzun, kısa, öz, anlaşılır. Yani 112 aradığımızda nasıl olacağız? Tabii ki kısa, öz, anlaşılır olacağız. Geçtim. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin ikinci değerlendirme aşamalarından olan görüşerek bilgi edinme basamağında yer alır? Solunum sayısının değerlendirilmesi, hoşgörülü nazik davranılması, bilinç düzeyinin kontrol edilmesi, cilt renginin değerlendirilmesi. Şimdi burada hoşgörülü ve nazik davranılması olacak doğru cevabımız. Biliyorsunuz bu sorular tam ekran izleyin telefonunuzdan mutlaka. Yoksa ekrandaki yazılar küçük görürsünüz. Hocam küçük diyor bazı arkadaşlarınız yorum yapıyor. Onun için söyleyeyim dedim. Ağızdan ağza suni solunum yapacak olan kazazede de boyun travması yoksa verilecek en doğru pozisyon hangisidir? Başın sert bir zeminde hafif yana dönük olması, başın altında yastık konularak sırt üstü yatırılması, sırt üstü yatar pozisyondayken başın geriye doğru olması, sırt üstü yatar pozisyondayken çenenin göğse değecek şekilde olması.
Cevabımız tabii ki C seçeneği, başın geriye doğru olmasıdır. Baş geri çene yukarı pozisyonu diyoruz biz buna. Bunun bazen yeni nesil sorularda, hatta şöyle söyleyeyim, bu soruyu fotoğraflı haline çevirmişler. Yani fotoğraftan baş geri çene yukarı pozisyonunu bulmanız gerekiyor. Yine onu da çözdük biz kanalda. Kanaldaki diğer videolara bakıyorsanız mutlaka karşılaşırsınız zaten. Kalp masajı uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde sonlandırılır? Kalp çalıştığında, 112'ye haber verildiğinde, kazazedenin akrabaları geldiğinde, kazazeden cildinde kızarıklar gözlemlendiğinde. Arkadaşlar açık alanda çekiyorum videoyu. Rüzgar esiyor. Kusura bakmayın onun için. <clears throat> Tabii ki cevap A seçeneği. Basit bir soru, onun için geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kılcal damar kanamasının özelliğidir? Koyu renkli ve taşma tarzında kan akması, sızıntı biçimde hafif bir kanama olması, yüksek basınçla akması zor durdurulabilmesi, yara ağzından kalp atımlarıyla uyumlu olacak şekilde fışkırarak akması. Kılcal, kıl inceliğinde, incecik. Tabii ki B seçeneği arkadaşlar. Taşma biçimindeki koyu renkli kanama, toplar damar kanaması, yüksek basınçta akan kanama, atar damar kanaması, C seçeneği atar damar, A seçeneği toplar damar. Yine kalp atımlarla uyumlu şekilde olması D seçeneği atar damar kanaması. Atar damar açık, toplar damar koyu renkli. Geçtim. Verilenlerden hangileri turnike uygulamasında dikkat edilecek hususlardandır? İp, tel gibi kesici malzemelerin kullanılması, uygulamanın yapıldığı saatin bir kağıda yazılıp kazazedenin üzerine atılması, uzvun koptuğu bölgeye en yakın yerin deri bütünlüğü bozulmamış olan yere uygulanması. Cevabımız tabii ki C seçeneği 2 ve 3 arkadaşlar. Çünkü ip, tel gibi ince kesici cisim kullanılamaz turnikede. Turnikeyi ne için yapıyoruz? Kanamayı durduramazsak, uzuv kopması varsa, çok sayıda yaralının olduğu yerde tek ilk yardımcıysak yapıyoruz. Onun için ip, tel gibi kesici malzeme kullanmıyoruz. Daha çok böyle en az 10 santim genişliğinde bir bez, kravat ve benzeri şeyler kullanabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi şok pozisyonunu vermek sakıncalıdır? Hangisinde şok pozisyonunu vermek? Bacağında kanama olanlarda, el bileğinde açık kırık olanlarda, tansiyonu düşük ve nabız alınamayanlarda, burnundan ve kulağından kanama olanlarda.
Şokta ne yapıyorduk? Ayakları 30 santim yukarıya kaldırıyorduk arkadaşlar. Tabii ki burada burnundan ve kulağından kanama olanlara şok pozisyon vermemiz doğru değil. Çünkü şok pozisyonda kanı baş bölgesine gönderiyoruz. Kanama varsa kanama olan bölgeye daha fazla kan göndersek kanama artar. Ondan dolayı sakıncalı. Aşağıdakilerden hangisi yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kurallarından biri değildir? Kanamanın durdurulması, yara yerinin değerlendirilmesi, yara üzerinin pamukla kapatılması, yaşam bulgularının kontrol edilmesi. Cevabımız çok basit. Yaralara, özellikle açık yaralara pamukla kapatmıyoruz. Pamuk yapışıyor, kanı emiyor. Daha sonra daha fazla zarar veriyor arkadaşlar açık yarada. Omurga yaralanmalarında geçici veya kalıcı felçlerin oluşmasının nedeni hangisidir? Omuriliğin baskı altında olması ya da zedelenmesi, taşıma sırasında baş, boyun, gövde ekseninin korunması, kazazeden sırt üstü düz pozisyonda yatırılması, kazazeden hareketsiz hale getirilmesi. Cevabımız tabii ki A seçeneği arkadaşlar. Omurga yaralanmalarında felç oluşuyor. O omurga dediğimiz şey arkadaşlar omurilik baştan aşağıya doğru inen parça. Onun da fotoğrafını soruyorlar. Omuriliğin fotoğrafını. Omurilik soğancı. Yine onu da kanalda çözeceğim. Çözdüm daha önce, birkaç gün içinde yine çözerim. O da çıkıyor. Omurilik soğanı, omurga, omurilik, bunlar önemli. Kişinin çevreyle bağlantısı tamamen kesildiği, uyaranlara cevap veremediği derin, derin bilinç kaybı. Tabii ki komadır. Derin dediği zaman anahtar kelimemiz derin. Herhangi bir tepki vermemesi. Yani dürttüğünüzde, seslendiğinizde tepki veremiyor. Hani kişi komaya girmiş deriz ya, işte ölmüş gibi bir şey oluyor aslında. Şok, halsizlik, kansızlık alakasız. Şokta zaten biliyorsunuz az önce söyledik, 30 santim yukarıya kaldırıyoruz ayakları. Bulmacada her kutucuğa bir harf gelecek şekilde tamamlandığında 3 numaralı alana hangisi gelmelidir? 1. Eklem yüzeylerin anlık olarak ayrılması. Bir neresi? Şurası. Burkulma. 2. Eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması. Çıkık. 3. Darbe sonucu kemik anatominin bozulması, kırık. Bize neyi soruyordu? 3'ü. Kemiğin bozulması derse kırık arkadaşlar cevap. A seçeneği. Çünkü kırık kemiklerde oluyor. Kemik ve eklemlerden bahsederse kemiklerden bahsederse kırıktır. Eklemlerden bahsederse çıkık, burkulma olabilir. Devam edelim. Resimde uygulaması gösterilen kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmada kullanılan tekniğe ne ad verilir? Basit. Rentek manevrası. Zaten kişiyi araçtan çıkartırken tek yöntemimiz var. O da rentek manevrası. Bu manevranın amacı da omuriliğe zarar vermemek. Omuriliğe zarar verirsek ne oluyor? Kişi felç olabilir.
Aşağıdakilerden hangisi kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerinden biri değildir diyor. Sorular dikkatli okuyun. Çok ama çok dikkatli okuyun. Genelde olumsuz soru sormaya başladılar. Aslında bu ölçme değerlendirme için sakıncalı bir durum. Doğru bir şey değil. Daha önce ben de ölçme değerlendirme biriminde çalıştım. Ölçme değerlendirme ile ilgili epey yani yüksek lisans falan o tarz işlerle de uğraştım. Olumsuz soru sormaları iyi değil ama nedense Milli Eğitim son zamanlarda olumsuz soru soruyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Çok dikkatli okumanız gerekiyor demek. Kişiye bağlı değildir diyor. Alkol madde bağımlılığı kişiye bağlı, uzun yolculuk, yorgunluk kişiye bağlı. Hazır kişilik yapısı tehlikeye atmaya, o da kişiye bağlı. Olumsuz hava koşulları kişi değil, iklime bağlı sebep. Geçtim. Karayolu ile demiryolunun aynı seviyede kesiştiği bariyerli veya bariyersiz geçitlere ne ad verilir? Hemzemin geçit. Bununla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Hemzemin geçitlerde öndeki araç sollanılmaz. Hemzemin geçitte her halükarda durup kontrol edip geçeceksiniz. Bariyerli de olsa bariyersiz de olsa. Öndeki araç sollanmaz. Bakın bunu animasyon olarak soruyorlar. Hemzemin geçitte bir araç bir aracı solluyor. Buradaki hata nedir diyor. İşte hemzemin geçitteki hatalı sollama olacak cevap. Şekildeki trafik kural görevlisinin duruş pozisyonuna göre hangisi doğrudur? Görevlinin ön arka cephesinde kalan yollar trafiğe açıktır. Görevlinin sağ sol kol istikametinde kalan yollar trafiğe açıktır. Yol bütün yönleriyle trafiğe kapalıdır. Yol bütün yönlerdeki trafiğe açıktır. Şimdi bu işaretle ellerin havada olduğu işaret aynı. Mesela elleri şu şekilde tutsaydı polis aynı. Çünkü sürekli öyle tutamayacağına göre zaman zaman aşağı indirecek polis ellerini. Havada tutamaz biliyorsunuz devamlı. Bu durumda cevap B seçeneği. Görevlinin sağ sol kol istikametinde kalanlara yol açık. Ön ve arkasında kalanlara yol kapalı. 16. soru. Işıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışık dur işaret levhası anlamında olup gidilecek yolun açık olduğunu görüldükten sonra yeniden hareket edilmesini bildirir? Fasılalı olarak yanıp sönen kırmızı ışık, fasılalı olarak yanıp sönen sarı ışık, yaya figürlü yeşil ışık, kırmızı oklu yeşil ışık. Dur geçiyorsa kelimenin içerisinde kesinlikle kırmızı ile alakalıdır. O halde A seçeneği. Şekildeki trafik işaretinin manası nedir? Yaya giremez, bisiklet giremez, at arabası giremez, motorlu taşıt giremez. Motosikletlere ve otomobillere yasaklamış. O zaman motorlu taşıt trafiğine kapalı yol levhasıdır. Yine animasyon sorusunda geçenlerde gördüm. Bu tür bir yol vardı. Bu levha olan bir yol.
Oraya bir araç giriyordu. Videodaki animasyondaki aracın yaptığı hata nedir diyordu. Tabii ki hata nedir? Girmemesi gereken yola girmiş olması. Çünkü o aracın girdiği yer motorlu taşıt trafiğine kapalı yol. Arkadaşlar hep söylüyorum. Sorular benzer ya da aynı çıkabilir. Ama mantığını anlarsanız bakın bu levhayı biliyorsan bu adam burada nasıl sormuş? Fotoğrafını koyup sormuş. Bunun resmini de sorsa, bunun fotoğrafını da sorsa, bunu videosunu da koysa sorsa cevap aynı. Kafanız karışmasın. Bu levhayı koymuş, bir tane araba hareket halinde gidiyor, o yola giriyor. Buradaki hata nedir? Tabii ki girmemesi gereken yola girmesi aracın. Çünkü bu levha motorlu taşıt trafiğine kapalı yol levhasıdır. İşte mantığını bunun için anlayın diyorum. Ezber yapmayın. Çok konuştum, kusura bakmayın. Çünkü o kadar çok soru geliyor ki arkadaşlarınızdan. Hocam aynısı çıkmadı. Aynısı çıkıp çıkmaması önemli değil. Mantığını anlarsan yaparsın. Zaten çoğu da aynısı çıkıyor. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi genişlik anlamda gabari sınırlaması? 7 ton, 2.30, 3, işte fotoğraflara bakın siz. Tabii ki genişlik dediğine göre bu. 10 metreden öbür şıklar bu yükseklik C. D seçeneği uzunluk sınırlama. Arkadaşlar bununla ilgili bir de şu vardı. Dingil başına 6 tondan fazla taşıt giren araç giremez levhası. Onu da şu şekilde sormuşlardı. Aşağıdaki levhalardan hangisi ağırlık anlamında sınırlama getirir diyordu. Hangisi ağırlık anlamında sınırlama getirir diyordu. Eğer orada da dingil başına 6 ton levhasını görürseniz demek ki dingil başına 6 tondan fazla düşen araçlar o yola giremeyecek. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmalıdır? Yine animasyon sorusu olarak geldi bu soruda. Hızını arttırmalı, geriye dönmeli, hızını azaltmalı, yolun kayganlığını kontrol etmeli. Tabii ki hızını azaltmalı. Niye? Yol daralıyor. Daralan kaplama bu. Sağdan ve soldan daralan kaplama. Milli Eğitim eskiden bu tür soruyordu. Şimdi biraz daha böyle bunu cafcaflandırıyor. Böyle fotoğrafa koyuyor bu levhayı. Ya bileyim videoya koyuyor ama soru aynı soru. Şekildeki trafik işareti hangisini bildirir? Sağdan ana yol girişi, soldan ana yol girişi, sağ tehlikeli viraj, açılan köprü. Bu levhamız ana yollarda bulunur. Ana yol tali yol levhasıdır. Bunu gördüğünüzde siz ana yoldasınızdır. Şu çıkıntı hangi tarafta? Sağ tarafta. O zaman sağdan ana yol araç girecek demektir. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretlemelerden hangileri yaya geçidini gösterir? Cevabımız 1 ve 2, 3 ne arkadaşlar? 3 yavaşlama uyarı çizgileri.
Kanlarındaki alkol miktarı kaç promilin üzerinde olan hususi otomobil sürücülerinin karayolunda araç sürmesi yasaktır? 20, 30, 40, 50. Cevabımız tabii ki 50. Ticari deseydi 20 derdik. 0, 20. 23. soruya geldik. Aksine bir işaret yoksa aşağıdaki taşıtlardan hangilerinin yerleşim yeri dışındaki karayollarında azami hız sınırı diğerlerine göre daha fazladır? Azami nedir? En yüksek. Yani en fazla. Tabii ki bunlar arasında hep biliyorsunuz otomobil en hızlıdır en öncelikle. Şekle göre 2 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Bakın burada bir daralan kaplama var. Hızını arttırmalı, U dönüşü yapmalı şu 2 numaralı araç sürücüsü. 1 numaralı araca yol vermeli, 1 numaralı aracı ikaz ederek durdurmalı. Cevabımız nedir? 1 numaralı araca yol verecek. Çünkü kendisi yola katılıyor. 1 numara düz gidiyor. Öncelik yol hakkı 1 numaralı araçta. Şekilde karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri hangisini bildirir? Tabii ki kesik çizgi tarafındaki araçlar şerit değiştirebilir. Yani şu araç şerit değiştirebilir. Şu değiştiremez. Şimdi arkadaşlar birkaç tane fotoğraf koyacağım bu videonun. 25 soru çözdük. Evet. Videonun başına koyarız onu. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar kanal sizin desteklerinizle ayakta duruyor biliyorsunuz. Instagram'dan kısa test ve deneme sınavları paylaşıyorum. Lütfen onları çözün. Sizin iyiliğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.